Ben öldüğüm vakit beni yakın, küllerimi de rüzgarlı bir günde savurun gitsin. Her bir külün parçası, taneciği her bir tarafa saçalansın gitsin yani. Belki bundan ve bu samimiyetin karşılığında da sohbetimin başında belirttiğim gibi Allah'ın izniyle inşallah innel muttakine fi cenneti ve uyun, muhakkak ki o muttakiler, Allah Azze ve Celle'den hakkıyla korkanlar, günahlardan hakkıyla sakınanlar, şeytanın peşini bırakıp da hakkıyla peygambere tabi olanlar cennet bahçelerindedirler. Cennet bahçelerindeki pınar başlarındadırlar ayeti kerimesine İnşallah o zaman müdahil oluruz muhterem kardeşlerim.
إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين.
Değerli kardeşlerim, ömrümüzün sonuna kadar, son nefesimizi verinceye kadar kalbimizde ve ruhumuzda diri tutmamız gereken hissiyatların en başında geleni muhakkak ki Allah korkusu olması lazımdır. Eğer bizler Allah korkusunu kalbimizde her daim diri tutmayı başarabilirsek ve bu korkunun gerektirdiği hal ve davranışları günlük hayatımızda ve günlük yaşantımızda sergileyebilirsek Allah'ın izniyle Allah Azze ve Celle'nin kelamına dayanarak konuşuyorum. İnşallah cenneti hak edenlerden oluruz muhterem kardeşlerim. Bu konu hakkında Allah Azze ve Celle Hicr suresi 45. ayeti kerimesinde buyuruyor ki İnnel muttakine fi cenneti ve uyun. Muhakkak ki muttakiler, yani Allah Azze ve Celle'den hakkıyla korkanlar, günahlardan hakkıyla sakınanlar, şeytanın peşini bırakıp da, şeytanın yolunu bırakıp da hakkıyla peygambere tabi olanlar cennet bahçelerindedirler. Ve o cennet bahçelerindeki pınar başlarındadırlar buyuruyor Allah Azze ve Celle. Bu ayeti kerimeden de anlaşıldığı üzere eğer bizler Allah Azze ve Celle'ye karşı olan korkumuzu diri tutar isek ve bu korkunun gerektirdiği gibi azalarımıza dikkat eder isek, o korkunun gerektirdiği hal ve davranışları günlük hayatımızda ve günlük yaşantımızda sergileyebilirsek, İnşallah bizler de bu innel muttakine fi cenneti ve uyun, muhakkak ki Allah Azze ve Celle'den korkanlar cennet bahçelerindedirler ayeti kerimesine bizler de müdahil oluruz muhterem kardeşlerim. Allah Azze ve Celle kendisinden hakkıyla korkmayı ve bu korkunun karşılığında bu ayeti kerimeye müdahil olmayı cümlemize nasip eylesin. Bakınız muhterem kardeşlerim, bizim bu ayeti kerimeye müdahil olabilmemiz için belli başlı bazı fedakarlıklar yapmamız lazımdır. Yani o korkuyu, Allah korkusunu bedenimiz ile ispat etmemiz lazımdır. Bu korku nasıl olacak peki? Nasıl o korkuyu ispat edeceğiz? Bunu maddeler halinde açıklamaya çalışacağız inşallah. Allah Azze ve Celle idrak etmeyi cümlemize nasip eylesin.
Birinci olarak Allah Azze ve Celle'den korktuğumuzu iddia ediyorsak ve bu korkunun bizleri müttakilerden kılmasını istiyorsak ve bunun karşılığında da biraz önceki ayet-i kerimede bahsi geçen cennet bahçelerinde olmayı istiyorsak, cennet bahçelerini elde etmek istiyorsak birinci olarak dilimize hakim olmamız lazımdır muhterem kardeşlerim. Dilimiz ile Allah Azze ve Celle'ye karşı olan korkumuzu göstermemiz lazımdır. Allah Azze ve Celle'ye karşı olan korkumuzu dilimizi koruyarak ispat etmemiz lazımdır. Peki bunlar nasıl olacak? Dilimizi iftiradan koruyarak olacak bu durum. Dilimizi gıybetten koruyarak olacak. Dilimizi gıybetten, dedikodudan, laf getirip götürmekten koruyarak olacak muhterem kardeşlerim. Eğer bizler bu şekilde Allah Azze ve Celle'ye karşı olan korkumuzu dilimiz ile ispat edersek, yani bu dilimizi gıybetten, iftiradan, yalancılıktan, dedikodudan, laf getirip götürmekten koruyabilirsek, Allah'ın izniyle innel muttakine fi cenneti ve uyun ayeti kerimesine müdahil olabilmek için, o ayeti kerimeye muhatap olabilmek için büyük bir yol kat etmiş oluruz muhterem kardeşlerim. Ama bizler ne yazık ki, üzülerek belirtmek istiyorum, Allah Azze ve Celle'den korktuğumuzu iddia ediyoruz. Fakat bu korkumuzu dilimiz ile ispat edemiyoruz. Bu korkumuzu dilimiz ile gösteremiyoruz. Şu şekilde belirteyim. Allah Azze ve Celle'den korktuğumuzu iddia ediyoruz. Fakat dilimizi yalandan koruyamıyoruz. En ufak böyle bir köşeye sıkıştığımızda tabiri caizse, en ufak böyle bir başımız sıkışınca, başımız dara düşünce doğru olmak yerine, dürüst olmak yerine hemen yalana başvuruyoruz muhterem kardeşlerim. Hemen kolay bir şekilde yalan söyleyebiliyoruz. Ve hatta yetmezmiş gibi bir de yalan yere yemin dahi edebiliyoruz muhterem kardeşlerim. Ve ayrıca Allah Azze ve Celle'den korktuğumuzu iddia ediyoruz. Fakat dilimizi iftiradan koruyamıyoruz. En ufak böyle bir mümin kardeşimiz bizim zorumuza gidecek bir şey yaptığında, bizim işimize gelmeyecek bir şey yaptığında o kardeşimizi tatlı bir dille uyarmak yerine hemen arkasından kolay bir şekilde iftira atabiliyoruz. Ve ayrıca Allah Azze ve Celle'den korktuğumuzu iddia ediyoruz. Fakat dilimizi gıybetten de uzak durduramıyoruz. Dilimizi gıybetten de koruyamıyoruz. Aynı şekilde bir mümin kardeşimiz bizim zorumuza gidecek bir şey yaptığında hemen böyle arkasından ne kadar tabiri caizse kirli çamaşırı varsa hepsini ortaya döküyoruz. Bu da zaten böyle böyle yapıyordu. Bu da zaten böyle böyle bir adamdı deyip gıybetini yapıyoruz. Yüzüne karşı söylemeye cesaret edemediğimiz şeyleri arkasından kolay bir şekilde söyleyebiliyoruz muhterem kardeşlerim. Ha bu durum Allah Azze ve Celle'ye karşı olan korkumuzda samimi olmayışımızın göstergesidir. Allah Azze ve Celle'ye karşı olan korkumuzu dilimiz ile ispat edemeyişimizin göstergesidir.
Yani şu şekilde söyleyeyim, hem Allah Azze ve Celle'den korkuyoruz, hem Allah Azze ve Celle'den korktuğumuzu iddia ediyoruz. Bu korkuyu dilimiz ile ispat etmemiz gerektiğini söylüyoruz. Fakat hiçbir şekilde dilimizi gıybetten, dedikodudan, yalancılıktan, laf getirip götürmekten koruyamıyoruz. Biraz önce de belirttiğim gibi bu durum Allah Azze ve Celle'ye karşı olan korkumuzda samimi olmayışımızın göstergesidir. Eğer bizler bu şekilde Allah Azze ve Celle'ye karşı olan korkumuzda samimi olamaz isek, o korkumuzu dilimizde ispat edemez isek, yani dilimizi gıybetten, dedikodudan, iftiradan, laf getirip götürmekten, iftira atmaktan alıkoyamaz isek, bıraktım muttakilerden olmayı, bıraktım yani o ayet-i kerimede bahsi geçen cennet bahçelerinde oturmayı, cennet bahçelerindeki pınar başlarında olmayı bir tarafa bıraktım. Bu durum yani Allah Azze ve Celle'ye karşı olan korkumuzda samimi olamayışımız ahirette iflas etmemize de sebep olabilir. Bu konu hakkında aynı şekilde buyuruyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Sahabe-i kiram efendilerimize soruyor. Diyor ki iflas eden kimse kimdir bilir misiniz? Diye sorunca sahabe-i kiram efendilerimiz diyor ki ya Resulallah, iflas eden kimse malını ve parasını kaybeden kimsedir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem cevaben buyuruyor ki hayır, İflas eden kimse parasını ve malını kaybeden kimse değildir. Asıl müflis olan kimse, asıl iflas eden kimse ahiret gününde mahşer yerine 5 vakit namazıyla gelir, orucuyla gelir, hayır hasenatıyla gelir, yapmış olduğu haccıyla gelir, yani salih amellerle gelir. Fakat bu kişi dünya hayatındayken bir mümin kardeşinin arkasından konuşmuştur. Onun gıybetini yapmıştır, onun dedikodusunu yapmıştır, birisinin arkasından çekiştirmiştir, birisinin hakkında yalan iftira atmıştır. Sonuç olarak kul hakkına girmiştir yani. Bu kişilerin ahirette hesaplaşması lazım gelir. Ahirette hesaplaşması lazımdır yani bu kişilerin. O namazıyla, niyazıyla, orucuyla, haccıyla gelen kişi karşısında bir de hakkına girdikleri kişi. Nasıl hesaplaşacaklar muhterem kardeşlerim? O hakkına girilen kimseler, hakka giren olan kimsenin namaz sevabını alır. Oruç sevabını alır. Hac sevabını alır. Yapmış olduğu hayır hasenatın sadakanın sevabını alır. Ve böylelikle adamda hiçbir şekilde sevap kalmaz. Ve aynı şekilde daha hala ödeşmesi gereken bazı kimseler vardır. Daha hala hakkı ödeşmemiştir. Adamda sevap kalmadı. Kul hakkına giren kimsede sevap kalmadı. Ne olacak o zaman? Hakkına giren kimselerin günahlarını yüklenecek. Alacak onun zina günahını, alacak onun yalan günahını, alacak onun ya namazsızlık günahını, oruçsuzluk günahını alacak. Ve kişide sevap namına bir şey kalmayacak. Halbuki bu adam dünya hayatındayken 5 vakit namazını kaçırmazdı. Cumaları kaçırmazdı. Sabah namazına cemaate gelirdi. Bu adam güzel bir şekilde haccını yapmıştı. Bu adam hiçbir şekilde sadakasını esirgemiyordu. Zikrini yapıyordu. Sohbetlere katılıyordu. Ne oldu şimdi?
Kale almadığı bir sebepten dolayı. Biraz önce de belirttiğim gibi Allah Azze ve Celle'ye karşı olan korkusunu dilinde ispat edemediği için hepsi boşa gitti muhterem kardeşlerim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki asıl müflis olan kimse budur işte. Asıl iflas eden kimse budur işte diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ha bu neyden kaynaklı değerli kardeşlerim? Kişinin Allah Azze ve Celle'ye karşı olan korkusunu dilinde gösteremediğinden kaynaklıdır. Dilinde o korkuyu ispat edemediğinden kaynaklıdır muhterem kardeşlerim. Allah Azze ve Celle cümlemizi bu durumdan muhafaza eylesin. Allah Azze ve Celle cümlemizi korkusuna samimi eylesin. Son olarak kısa bir kıssa anlatacağım sizlere. Ezanımız okunsa dahi 2 dakikanızı 3 dakikanızı alacağım. Fazla zamanınızı almayacağım. Dedim ya Allah Azze ve Celle bizleri korkumuzda samimi kılsın. Dedim ya Allah Azze ve Celle bizleri korkumuzda sabit kılsın. Eğer bizler korkumuzda sağlam olursak, Allah Azze ve Celle'ye karşı olan korkumuzda sabit olursak, o korkuda samimi olursak muhterem kardeşlerim, Allah Azze ve Celle'nin rahmetine ve merhametine de nail olabiliriz inşallah. Bunu neye dayanarak konuşuyorum? Buyuruyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Bu konu Buhari'de geçiyor muhterem kardeşlerim. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem yaşanmış bir kıssayı sahabe-i kiram efendilerimize anlatıyor. Buyuruyor ki zamanın birinde bir tane çok zengin bir tane adam varmış. Çok zengin birisi varmış. Bu adamın ölüm vakti gelip çattığında, ölüm vakti geldiğinde anlamış yani ölüm döşeğinde adam gidecek. Evlatlarını başına toplamış. Demiş ki evlatlarım, oğullarım, kızlarım her neyse. Bu zamana kadar ben size nasıl babalık yaptım? Babalığımdan bir şikayetiniz oldu mu? Hep birazdan evlatları dedi ki vallahi yok baba. Senin babalığından çok memnunuz. Sen çok güzel babalık yaptın. Tekrar adam evlatlarına diyor ki bu cevap üzerine madem ki iyi bir baba olduğumu düşünüyorsunuz, o zaman sizden son bir isteğim var. Son bir vasiyetim var. O vasiyetimi yerine getirmenizi istiyorum. Evlatları hep birazdan dedi ki tabii ya baba. Senin istediğin her neyse biz onu yerine getireceğiz. Sen bize güzel bir babalık yaptın. Son isteğini de biz de yerine getireceğiz dediler hep birazdan. Daha sonra bu adam dedi ki ben dünya hayatı boyunca Allah Azze ve Celle'ye layık bir kul olamadım. Allah Azze ve Celle'ye karşı ibadetlerimi aksattım. Ona karşı sağlam bir kul olamadım. Bu şekilde ahirete gidersem, bu şekilde Allah Azze ve Celle'nin karşısında hesaba durursam, Allah Azze ve Celle bunlardan dolayı beni hesaba çekerse, ben inanıyorum ki en ağır cezayı bana verecek. Bundan ötürü ben öldüğüm vakit beni yakın, küllerimi de rüzgarlı bir günde savurun gitsin. Her bir külün parçası, taneciği her bir tarafa saçalansın gitsin yani. Belki bundan ötürü Allah Azze ve Celle'nin bu azabından uzak kalırım diye düşündü adam. Aynısı da oldu. Adam vefat etti. Oğulları bu vasiyetini yerine getirdi. Bakınız muhterem kardeşlerim. Öykü kitaplarına geçen masal anlatmıyorum sizlere. Buhari'de geçen Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin hadisi şerifi.
Ve aynı şekilde oldu. Evlatları babalarını yaktılar cesedini, küllerini savurdular. Dört bir tarafa dağıldı. Daha sonra Allah Azze ve Celle yeryüzüne nida etti. Yeryüzüne emretti. Dedi ki senin üzerinde o adama ait ne kadar kül parçası var ise, ne kadar parça var ise hepsini bir araya topla diye yeryüzüne emretti Allah Azze ve Celle. Yeryüzü de Allah Azze ve Celle'nin bu emrine karşılık verdi. Ve üzerinde ne kadar o adamın parçası var ise hepsini bir araya getirdi. Ve Allah Azze ve Celle kudretiyle tekrardan o adama can verdi. Ve her şeyi en iyi bilen olduğu halde Allah Azze ve Celle o adama sordu, dedi ki neden böyle bir şey istedin evlatlarından? Neden evlatlarının seni yakıp da kül etmesini, bu küllerini de savurmasını istedin diye sorunca adam Allah Azze ve Celle'ye cevaben dedi ki ya Rabbi, biliyorsun ki ben sana layık bir kul olamadım. Senin azabından korktuğum için, senin şanından şerefinden korktuğum için, senin cehennem azabından korktuğum için ben bu şekilde davrandım dedi. Allah Azze ve Celle'nin cevabı da şu şekilde oldu. Madem ki sen benim şanımdan, şerefimden, azabımdan, cezamdan bu kadar korktun, diyor ben de seni aff ve mağfiret eyledim. Ben senin bütün günahlarını aff ve mağfiret eyledim diye buyurdu Allah Azze ve Celle. Bu neyden kaynaklı değerli kardeşlerim? O adamın Allah Azze ve Celle'ye karşı olan korkusundan samimi oluşundan kaynaklı. Samimi olmasından kaynaklı. He bizim de Allah katında korkumuzun bizi bir yerlere getirmesi için bizim de korkumuzda samimi olmamız lazımdır. Bizim de samimiyetimiz o adamın samimiyeti gibi olması lazımdır değerli kardeşlerim. Bizler de arkamızdan o şekil vasiyet etmeyeceğiz tabi. Bizim samimiyetimiz nasıl olacak? Konumuz olan dilimize hakim olarak. Allah Azze ve Celle'den korktuğumuzu dilimiz ile göstererek. Ve bu samimiyetin karşılığında da sohbetimin başında belirttiğim gibi Allah'ın izniyle inşallah innel muttakine fi cenneti ve uyun, muhakkak ki o muttakiler, Allah Azze ve Celle'den hakkıyla korkanlar, günahlardan hakkıyla sakınanlar, şeytanın peşini bırakıp da hakkıyla peygambere tabi olanlar cennet bahçelerindedirler. Cennet bahçelerindeki pınar başlarındadırlar ayeti kerimesine İnşallah o zaman müdahil oluruz muhterem kardeşlerim. Allah Azze ve Celle cümlemizi korkularımızda sağlam kılsın. Allah Azze ve Celle cümlemizi korkularımızda samimi kılsın. Korkularımızda lafımızda bırakmasın. Ya ben Allah Azze ve Celle'den korkuyorum deyip de kolay bir şekilde yalan söyleyenlerden eylemez. Ya ben Allah Azze ve Celle'den korkuyorum deyip de kolay bir şekilde iftira atanlardan, laf getirip götürenlerden eylemesin muhterem kardeşlerim.